Buyurun.
Merhaba.
Merhaba, ne istemiştiniz?
Konuşmak.
Konuşmak mı? Siz kimsiniz, ne konuşacağız?
Ben Dağhan'ın bir arkadaşıyım. Babanızı da tanırdım. Yani şahsen değil, iş icabı.
Buyurun içeride konuşalım. Buyurun. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Dağhan'ın bir tetikçi olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Evet, biliyorum.
Gerçi kendisi bunu kabul etmiyor ama...
Neyi?
Tetikçi olduğunu. Çünkü bunu para karşılığında yapmıyor. İnsanlara gerçekten yardım etme imkanı varsa yapıyor. Yani öldürdüğü kişiler gerçekten kötü insanlar. Kabul edelim ki sizin babanız da çok kötü bir insandı. Tam bir canavar.
Öyle mi? Bunu zorla yaptığını söyleyenler de var.
<laughs> Korkut mu söyledi bunu? Sen de inandın mı buna? Zorla bu işe girmedi. Bu işin mimarı babanız. Baş canavar.
Korkut'u da mı tanıyorsunuz?
Yani çevrem biraz geniştir.
Anladım, çevreniz geniş. Babamı da tanıyorsunuz. Da bu konuşmanın sonu nereye varacak?
Çok güzel bir yere varacak. Hayırlı bir iş için bana sizin gibi böyle güzel, akıllı bir kadın lazım.
Hayırlı bir iş mi anlamıyorum.
Ya biraz kız isteme gibi oldu değil mi? Ben genelde bu diyalogları böyle Hanzo erkeklerle kurduğum için... böyle şimdi sizinle konuşunca biraz dengem bozuldu.
Ya sadece gelir misiniz? Benim işim gücüm var. Kim olduğunuzu bile söylemiyorsunuz. Sen saçma saçma konuşuyorsunuz.
Haklısın. Evet, evet haklısın, haklısın. Doğru söylüyorsun. Ee, o zaman şöyle sorayım. Babanızın günahlarını, masum insanlara yaptıklarını geri alamayız. Ama babanızın zarar verdiği insanlardan daha fazlasına yardım etme şansınız olsa... bana yardım etmeyi düşünür müydünüz?
Leyla?
Selam.
Onun ne işi var burada?
Tanıştırayım. Yeni köstebeğimiz.
Hayır.
Arif Mübarek'in evine girecek.
Hayır diyorum.
Ne demek hayır?
Neden hayır daha ne?
Ne demek neden Leyla? Çok tehlikeli. Oyun mu bu?
Ben başımın çaresine bakarım.
Hayır bakamazsın.
O ne demek ya? Sen beni tanımıyorsun. Ben bir şey istersem o işi yaparım.
Leyla bak bunu yapma lütfen. Bak çok tehlikeli diyorum, riskli. Eğer bizimle bağlantılı olduğunu öğrenilirse öldürürler.
Ben riskleri anlattım, kendisi de kabul etti.
Evet ettim.
Hayır, izin vermiyorum.
Pardon. Ben izin almıyorum zaten senden. Sen kimsin ki senden izin alacağım?
Ben kim miyim?
Evet sen kimsin ki? İzin vermiyormuş da bilmem ne. Sen beni başkasıyla karıştırıyorsun şu an galiba. Bizim aramızda hiçbir şey yok. Müdür bana her şeyi anlattı, ben de kabul ettim, bu kadar.
Müdür diyor bir de. Ya çıldıracağım ya. Sen ne çabuk adapte oldun duruma.
Ya ne diyeyim Dağhan? Adım müdür dedi. Müdür işte, yanlış bir şey mi söyledim?
Doğru müdür. Ulan komik mi lan? Evet. Ya kızın başına bir şey gelirse?
Dağhan, ben bir yetişkinim ve bunu yapmak istiyorum. Babam yüzünden. O kadar insana zarar vermiş. Bu belki de benim diyetim.
Tamam. Tamam. Ama yanında birisi daha olacak. Şoför gibi birisi. Bir sıkıntı olduğunda seni koruyabilsin bari. Tamam.
Ne haber? Nasıl gidiyor? İyi misin?
İyi, sıkıntı yok. Ee, gece dolaştım, biraz bir kasa buldum. İçinde işe yarar bir şeyler olabilir.
Tamam, benim bunu açmak için bir şeyler düşünmem lazım.
Ben gece Dağhan'a resim attım. Eski tip olduğu için maymuncuk tarzı bir anahtar yapılabiliyormuş, hallettiler. Ama gidip almamız lazım.
İyisin. Tamam, ben, ben gider alırım.
Tamam.
Tamam, dikkat et.
Sen de.
Takip etsinler şunu.
Gürkan komiser, nasıl gidiyor? Memnun musun yeni işinden?
Müthiş. Ben bu işten yürür giderim.
Var mı içeride bir sıkıntı?
Bir sıkıntı yoktu. Oğlum ben hakikaten anlamıyorum. Bu herife inananlar var. Daha. Adamlar buna inanıyorlar.
Ya oraları kurcalayınca insanın beyni yanıyor.
<laughs> Benim yandı oğlum zaten. Benim hakikaten beynim yandı. Getirdin mi anahtarları?
Getirdim. Ah. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Şu kasa açma işini sen halledemez misin?
Nasıl halledeceğim ben? Ben dün gece nerede yattım biliyor musun?
Nerede attın?
Arabada yattım oğlum, eve almıyor adamlar beni.
Hayda.
Ha, öyle de. Allah'tan Leyla benim beklediğimden daha iş çıkarıyor. Beklediğimden daha soğukkanlı.
Bu o. Hocayı öldürmeye çalışan heriflerden biri.
Ne yapalım, saldıralım mı? Gidip teyzeye söyleyelim mi?
Söyleyelim bence. Demek ki bu yeni kız da onlardan.
Yürü yürü yürü.
Birisi var lan. Koş! Koş! Lan! Kaçırmamamız lazım bunları. Arif'in yanına giderse Leyla ölür. Bunda da yok.
Ne?
Adamlar kimseyi aramamış ama yine de <clears throat> riskli.
Abi öyle de bu geri dönmeyince anlayacaklar durumu.
Zaten senin peşine özellikle salmışlardır. Adamlar geri dönmeyince senden bilecekler.
Hay ya. Peki tamam abi. Ne yapacağız o zaman? Ha?
Bence iptal edelim. Sen git Leyla'yı al çık oradan.
Tamam, tamam. Allah kahretsin ya. Ben nasıl böyle bir şey atladım, takip ettiklerini göremedim.
Yapacak bir şey yok, tamam.
Benim yüzümden berbat olacak her şey.
Tamam sonra konuşuruz hadi.
Hayır diyorum, hayır.
Leyla sen anlamadın galiba. Adamlar geri dönmeyince Gürkan'dan bilecekler diyorum sana. Tehlikedesin.
Bana bir iki saat yeter.
Hayır diyorum Leyla.
Ya Gürkan'ın bir şey yaptığını nereden bilecekler? Nereden? Ben bir yalan uydururum. Bir yere göndermiştim filan derim. Hem hoca bana güveniyor.
Hoca mı?
Ya Arif işte.
Leyla bak çok riskli. Eğer bir şey olursa gelip seni oradan çıkaramayız. Çok kalabalıklar.
Ben bu riski almak istiyorum Dağhan. Bunu yapmak istiyorum. Babamın günahlarını...
Babanın günahlarından sen sorumlu değilsin. Hiçbir şey yapmana gerek yok.
Ben başkasının kalbini taşıyorum Dağhan. Kalp hastasıydım. Babam masum birinin kalbini çalmış. Ben yaşayayım diye başka biri ölmüş. Bunun için yapmalıyım. O ölüm boşu boşuna olmamalı. Her şey konuştuğumuz gibi olacak.
Tamam peki. Dikkat et.
Mısırlar saçak saçak, mısırlar saçak saçak.
Sen de dans eder misin?
Ederim, ederim. Hem de çok güzel ederim.
E hadi.
Ee, ben size sonra daha özel olarak etsem.
Hmm, güzel. Böylesi daha hoşuma gider.
Sana küçük diyorlar, sana küçük
Aa, ne oldu be? Hayırdır? Ha?
Tuba, Tuba iyi misin? Tamam şöyle çekil, çekil. Bakayım. Tamam, tamam, tamam. Yok bir şey yok. Kaldırın. Hocam yok bir şey.
Hayır. Allah Allah. Enteresan işler.
İnşallah ciddi bir şey yoktur kızın.
Ha. Yok yok. Yorgunluktandır.
O, yo, yorul, yani yorulmuştur belki. Oh.
Ee, siz iyi misiniz hocam?
Yo, iyiyim, iyiyim ya. İyiyim. Sıcak mı oldu burası? Biraz bana mı öyle gel? Ben bir elimi yüzümü yıkayayım ben biraz.
İyisiniz değil mi?
İyiyim, iyiyim. Oturun, otur. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kız nişanlım geliyor, kız nişanlım geliyor.
Ambulans, ambulans çağırın çabuk. Çabuk, çabuk hadi. Hocam, hadi, hadi, hadi. Tamam, hadi. Hadi arkadaşlar. Tamam hadi dur. Yavaş, yavaş. Yardım edin olur çabuk. İnşallah yine gelecek. Bir şey olmayacak hocam. Biliyordum. Biliyordum. Gel buraya. Gel. Gel. Yürü. Yürü.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Senden tiksiniyorum.
Hı.
Sen o adamdan bile kötüsün benim gözümde. Neden yapıyorsun ya bunu?
Zevk için yapıyorum.
Ya hiç o kızlara üzülmüyor musun sen? Sen de kadınsın.
Ahmet! Üzülmüyorum.
Ben daha önce hayatımda kimseye yumruk atmadım biliyor musun?
Ne yani?
İyi misin? Hadi.
Bu tarafta gel.
Ne oldu? Niye durduk burada?
Son durak.
Biraz uzun mu sürdü? Yardım etsek mi?
Halleder o.
Biraz uzun sürdü. Kusura bakmayın.
Neredeyim ben? Aa, ne oldu be? Hayırdır? Ha?
Tuğba, Tuğba iyi misin? Tamam şöyle çekil. Yok bir şey tamam yok. Götür. Çekil bakayım. Çekil. Hocam yok bir şey.
İnşallah bir şey yoktur kızım.
Hadi hadi hadi.
Ambulans çağırdılar, çabuk gelin. Ambulans çağırdılar, çabuk gelin.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi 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 hadi. Yardım edin ne olur çabuk.
Siz ne yaptınız sanıyorsunuz ha? Geri götürün beni. Ha, sen ha?
Hocam çok büyük hayranınızım.
Melek yüzlü şeytan seni. Bak bu yaptığınız var ya suç. Adam kaçırma, gasp, haneye tecavüz.
Burada yeterince suç var Arif Bey. İzin dışında insanların videolarını çekmek, gasp, şantaj, tecavüz. Bir bin sene yersin sen.
Mesut'un evdeki kızlar konuşmaya hazır. Bakalım senin evdekiler neler anlatacak.
Onlar konuşmazlar. Korkarlar benden.
Niye korkuyorlarmış senden?
Bana bir şey olmayacağını bilirler.
Hı. Niye sana bir şey olmuyor?
Bana kimse dokunamaz. Mehdi'yim çünkü ben.
Oh! Nesin nesin bir daha söyle.
Seçilmiş insanım ben.
Daha çok ağzın insan gibi duruyorsun.
Cahilsin. Cahil, hadi bak. Dokun bir daha da nasıl çarpılıyorsun ha?
Çarpılmadım lan. Arif. Sen yanlış biliyor olmayasın. Belki de sıradan birisin. Belki sadece yalancısın, dolandırıcısın. İğrenç bir sahtekarsın.
Korkmuyorum hiçbirinizden. Ölümden de korkmuyorum. Çünkü ben ölmeyeceğim. Bu beden ölebilir ama başka bir bedenle geri geleceğim.
Korkma korkma. Öldürmeyeceğiz seni. Kurt.
O ne? <laughs> Ne, ne yapacaksın onunla?
Bununla senin en değer verdiğin şeyi keseceğim.
Hayır.
Hadım edeceğim seni.
Hayır, hayır, hayır.
Tut.
Yapma, yapma, yapma. Tamam, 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 tamam. Kesme, kesme lütfen. Tamam, her şeyi söyleyeceğim. Her şeyi söyleyeceğim, her şeyi itiraf, itiraf edeceğim. Yapma lan. <laughs> Hayır, hayır, ne olursun yapma, yapma.
Her şeyi anlatacaksın lan.
Tamam.
Hayal'in ölüm emrini nasıl verdiğini söyleyeceksin. O insanları nasıl dolandırdığını, nasıl kandırdığını, gerçek Mehdi olmadığını da söyleyeceksin.
Tamam. Tamam.
Konuş. İsminle başla.
Ben Arif. Mübarek. Ben gerçekten Mehdi değilim.